Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizlere gün boyu yağ yaktıracak, göbek yağlarını eritecek, kabızlığı, şişkinliği ortadan kaldıracak bir yoğurt kürü ile merhaba dedim sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir kasemizin içerisine yarım kase kadar yoğurdumuzu ekliyoruz. Dilerseniz bunu daha fazla da yapabilirsiniz. Mesela dolu doluya bir kase yoğurt da olabilir. Şimdi bu kase yoğurdumuzun içerisine sevgili arkadaşlarım şöyle bir tatlı kaşığı nanemizi ekliyoruz. Yine aynı şekilde bir tatlı kaşığı pul biberimizi ekliyoruz. İçerisine şöyle bırakalım. İçerisine limonumuzu da ekleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Birkaç damla da limonumuzu damlatıyoruz. Şöyle. Evet. Çekirdeği gelirse alıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu yapacağımız kür en az bir ay yapmanız gerekiyor. Dümdüz bir göbeğiniz olsun istiyorsanız, kabızlık problemi çekiyorsanız, bağırsaklarınız çalışmıyorsa her akşam gece yatmadan bunu mutlaka tüketin arkadaşlar. İsterseniz bir kase, isterseniz yarım kase. Ben böyle yarım kase olarak yapıyorum. Ee, gece yatmadan yiyorum. Gerçekten sabah e, bağırsaklarımız çalışmış olarak uyanıyoruz. E, gün boyu yağ yakıyoruz sevgili arkadaşlarım. Denemenizi tavsiye ederim. E, yoğurt kürleriyle videolarıma devam edeceğim. Çünkü yoğurt e, hem sağlıklı hem de e, bağırsaklarda çalış, bağırsakları çalıştırmakta e, birebir sevgili arkadaşlarım. Sizler de denemenizi tavsiye ederim. Görüşürüz sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.